Ben Mazhar'ım, hayatınızı söylerim size. Nasıl bu ses kanka?
Harika kanka, harika.
Ulan sayende hokkabaza döndük ya, şu halimize bak ya. Herkes kriz mağduru olur, biz kriz maymunu olduk.
Öyle deme be kanka. Göreceksin bak, paraya para demeyeceğiz. Dolarla fal bakacağın için money diyeceğiz. <laughs> Şu müziği de koyayım, her şey çok güzel olacak kanka.
Aa, bak Tatyana, zil çaldığında kapıyı sen açacaksın ha.
Zaten normalde de Tatyana açardı kapıyı.
Ha, doğru ya. Yani senin konumunda bir değişiklik yok, onun için söyledim.
Da anladı ben.
Ha, anladın sen ama kapı çalıyor. Baksana kapıya. Allah Allah. Aa, aa.
Geldi, hemen geldi.
İyi günler.
Evet, günler iyi.
Ben Mazhar Efendi Hazretlerine gelmiştim.
Buyurun içeri, Mazhar Efendi Hazretleri içeridedir.
Kanka para meselesini halleder. Tamam.
Buyurun kardeş. Önce fal ücreti olan KDV dahil 50 milyonu rica ederim.
Hı? Buyurun.
Buyurun. Evet, buyurun. Şimdi istediğinizi sorabilirsiniz, buyurun.
Benim çocuğum olmuyor. Neden olmuyor acaba Mazhar Bey? Onu merak ediyorum.
Çocuk yapmak için gerekli malzeme olan bir erkek var mı hayatınızda?
Evet var.
Ha, peki çocuk yapmak için gerekli eylemi yapıyor musunuz?
Evet yapıyoruz.
Ha, demek buna rağmen çocuğunuz olmuyor ha? Peki doktora gittiniz mi?
Evet gittim ama doktorlar da çocuk yapamadı. Yani tedavi anlamında.
Ey öbür tarafın en güzel ruhu. Bu kadının çocuğu nasıl olur? Bilgisayara bir baksana.
Bilgisayarı mı?
Şşş, aman. Şşş.
Duydum aşkım, bir saniye hemen bilgisayara bakıyorum.
Heh, hadi bak bakalım, bak.
Mazhar, dinle söylüyorum.
Söyle, söyle dinliyorum.
Kadın doktora gitmiş ama kocası gurur meselesi yaptığından dolayı doktora gitmemiş. Asıl adamın tedaviye ihtiyacı var.
Aha, durum anlaşılmıştır. Kocan olacak iktidarsız ve gururlu adamın hemen bir doktora gitmesi lazım. Çünkü görüyorum sorun onda.
Ah, tahmin etmiştim zaten. Çok teşekkür ederim Mazhar Efendi.
Önemli değil, önemli değil ya.
Ben biliyordum böyle olacağını zaten. Tahmin etmiştim.
<laughs> Güle güle, güle güle, <laughs> güle güle.
İyi günler. İyi günler.
Buyurun.
Sakatları bile üfleyip okuduktan sonra zıp zıp zıplatan Ulu Master Efendi Hazretleri içeride mi?
Aa, içeride karpuz lambasının başında oturan adamdır. Buyurun.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.